Sürüyor, kameraya çekiyor ondan. Babaannesi gibi, annesi gibi gösteriyor. Yüklüyüveren de göster canın sıkınca.
Elle ne veut plus sortir, hein.
Aa.
Elle fait quelque chose. Faut faire attention après, hein.
<laughs> Buradayım. Elle bir. Vites kolunu elle de bir görsün abi. Hadi oğlum. Sür bir. Vites kolunu bir elle bir lan. Elle bir vites kolunu. Tak vitesi bire bir. Vitesi bire tak hadi. Hadi oğlum. Vitesi taksana lan. Babam. Çevir. Anandan daha iyi çeviriyor. Maşallah. Hı, simgeci kapat sinyali ver. Hı hı. Vitesi tak bakalım bir. At vitesi ikiye. Vitesi ikiye at hadi. Sinyali verdik ya la. Vitesi tak. Ha. Aferin. Tak ikiye. Aferin benim oğluma. Bravo benim oğlum. <laughs> Şoförler gibi baktın. Aslanım benim. Hı, çevir. Vitesi tak. Sinyali ver. Hadi çalıştır. Vum de. Ulan ha, lan Ahmet ulan. Koltuğu taksam çalıştıracaksın arabayı. <laughs> Hı.
Vites takıl bir görsünler bir. Vitesi tak. Vites vites. Vites var ya vites. O değil öteki. Şunu. Ha elini. Aferin benim oğluma. Bravo. Oo, bravo benim babam. <laughs> Dinlenecek mi oraya? Hı? Ne var orada? Bir dinleyebilsen. Poz yapalım. Ahmet. Bak bana oğlum bir. Ahmet. Oğlum. Kafana bak kafana bak. Ana Ahmet büyümüş le. Yavaş oğlum. Ahmet bizi bak da durdurun. Ahmet. Şşş.